Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Karadağ. Bugün sizlere yaşayan fosil triops hakkında her şeyi açıklayacağım. 1. Yaşayan fosil triops cinsi su canlısının öğretici yetiştirme kitidir. Kitimiz sayesinde bu inanılmaz canlıların yaşam döngüsünü inceleyip yumurtaların biyolojik gelişiminden doğuşuna, yavru döneminden yetişkinliğe kadar olan süreci yakından takip edebilirsiniz ve bu hayvanları canlı olarak gözlemleyebilirsiniz. 2. Doğada triopslar yaşam döngüleri boyunca eşeysiz olarak üreyebilir ve yaşamlarının çoğunu yemek yiyerek ve kuma yumurtlayarak geçirirler. Kuma bırakılan yumurtaların tekrar canlanabilmesi için kurak dönem geçirmeleri gerekir. 3. Biyolojik gelişimi kurak dönemde duran yumurtalar aylarca, hatta bazı durumlarda yıllarca diapause evresini canlanmayı bekler. Yağmur dönemi başladığında biyolojik evresini tamamlayan yumurtalar çatlamaya ve yavrular yumurtadan çıkmaya başlar. 4. Bu döngü triopsların dinozorlar çağından günümüze kadar gelebilmelerini sağlamıştır. 5. Kitimizin içerisinde çıkan özel karışımı oda sıcaklığında bulunan içme suyuna eklediğiniz zaman 24 ila 72 saat içerisinde yavruların canlandığını gözlemleyeceksiniz. 6. Yumurtadan ilk çıktığında çok küçük olan bu yavruları kitimiz sağladığı büyüteç sayesinde gözlemleyebilirsiniz. Düzgün bakıldığı ve talimatlara uyulduğu takdirde yavrularınızın 4-6 hafta içerisinde erişkinliklerine ulaştıklarını görebileceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer bu tür bilgi videoları atmamı istiyorsanız videomu beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.